Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tercihlerle alakalı yeni bir videoda arka arkaya çekiyorum da yoruldum. Ee, bu videoda benim de zamanında tercih sürecindeyken çok ciddi bir karmaşaya sebep olan bir konuya değineceğim arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla bilgi karmaşası var. Gerçekten ben zamanında bilgi alırken çok zorlanmıştım. En doğru tercih olarak da e, iki tarafında öğrencileriyle konuşmuştum. Bunun sonucuna karar vermiştim. Şimdi e, mühendislik seçecekler, seçecek arkadaşlar için bu video zaten. Mühendislikte arkadaşlar iki ayrı fakülte var. Birisi herkesin klasik olarak bildiği mühendislik fakültesi. İkinci taraf ise herkesin bilmediği ama kesinlikle duyduğu ya da sıralamalarda gördüğü bir fakülte olan teknoloji fakültesi. Şimdi bunlar arasında insanlarda şöyle bir şey oluşuyor. Bu teknoloji fakülteleri niye var? Ee, bu teknoloji fakülteleri önce neden olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Zamanında meslek liseleri, ben de bir meslek lisesi mezunuyum arkadaşlar. Meslek liseleri üniversitede çok ciddi dezavantajı vardı. Nasıl bir dezavantajı vardı bu? Şöyle, adamlar sürekli meslek dersleri görüyorlardı. Mesela elektrik elektronik çıkışlıyım ben. Meslek dersleri görüyorlardı sürekli ve bu meslek derslerini görmelerinin sonucunda hani fizik, matematik, kimya, ondan sonra biyoloji dokuzuncu sınıftan sonra arkadaşlar on, on bir, on ikide hiçbir şekilde verilmezdi. Ne hikmetse sayısal sınıfı, sınıftır elektrik elektronikçiler ama fizik, kimya, işte matematik vesaire yoktur derslerinde, müfredatlarında. Onun yerine Türkçe edebiyat vardır. Bilmiyorum yani neden vardır bilmiyorum. Sonuç olarak bunların çok ciddi dezavantajları vardır. Bu dezavantajların önüne geçmek için işte zamanın yetkilileri de şunu yapıyorlar. Ee, teknoloji fakültesi diye bir kavram çıkartalım. Bu meslek liseleri işte bununla birlikte bir METOK diye bir kavram çıkartalım. İşte bu e, öğrenciler işte meslek eğitimi alıyorlar. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Sanayi diyor ki ya adam Anadolu Lisesi'nden mezun olmuş. İşte e, üniversiteyi kazanmış mühendisi. Ancak işte dört yılın sonunda bu adam bir şey öğrenememiş. Benim işime yaramıyor. Bana bir şey kazandırmıyor. Devlet de buna karşılık arkadaşlar teknoloji fakülteyle METOK olayını ortaya çıkartıyor. Ve bunun sonucunda diyor ki sen meslek liseli misin? Tamam kardeşim, senin bir dezavantajın olabilir. Ancak sen gel e, METOK'tan tercihini yap. METOK'tan tercihini yaptıktan sonra okulunu oku. Böylelikle hem lisede eğitimini almış kalifiye bir eleman ortaya çıkmış. Çünkü lise eğitimleri gerçekten bizim zamanımızda şu an nasıl durumlar bilmiyorum. Aşırı kaliteliydi. Yani ben lisede eriştiğim ekipmanları sonra ben ön lisans okudum arkadaşlar. Ön lisans elektrik. Kesinlikle erişemedim. Bakın erişemedim. Yani bizim lise resmen özel özel lise gibiydi. Yani ben her ekipmana erişebilirdim. Her projeyi yapabiliyorduk biz orada. Neyse. Konu bu değil. Sonuç olarak böyle fakülteler ortaya çıktı arkadaşlar. METOK'lar burada şu avantajı sağlıyorlardı. Mesela sen iki yüz seksen bindesin METOK'lu olarak, yani şey e, meslek liseli olarak.
Bir saniye. Tamam. Ee, şeyin sesi geliyor mu, ezanın sesi geliyor mu diye baktım da. Neyse, hatta ben durdurayım, ezan bitsin öyle geleyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ondan sonrasında e, devlet bu amaçla kurdu bu teknoloji fakültelerini ve meslek liseleri birazcık daha öne açılmış oldu. Sonuç olarak sanayi birazcık daha istediği tarzda adamlar aldı. Daha sonra sanırım iki bin on beş miydi, iki bin on üç müydü? Böyle bir şey, e, şeyde e, işte Milli Gazete'de bir haber çıktı. İşte dediler ki artık teknoloji fakültesinden mezun olan kişiler mühendis olacaklar. Hani mühendislik unvanına sahip olacaklar. Sonuç olarak arkadaşlar buradan itibaren e, teknoloji fakültesi okuyan her insanın bir mühendislik diploması olacağı karar verildi. Yani siz şu, şu saatten itibaren teknoloji fakültesinden de okusanız, e, mühendislik fakültesinden de okusanız her iki türlü mühendis oluyorsunuz. E, peki neden böyle bir şu an hani madem her iki tarafta mühendis oluyor, peki neden böyle bir ayrım var? E, hepsini tamam tek bir çatı altına birleştir, mühendis yap. İşte şöyle bir ayrım var arkadaşlar, ikisi arasındaki fark. Mühendislik fakülteleri daha çok teknik e, üzerine yöneliyorlar. Yani daha çok teorik odaklı çalışıyorlar. Yani sürekli bir bilgi öğreniyor, bir bilgi alıyorlar. Ancak teknoloji fakültesindeki öğrenciler, mühendislik öğrencileri ise daha çok teorikten ziyade, yani teorik de var fakat teorikten ziyade pratik var. Yani öğrendiğini uygula, öğrendiğini proje yap. İşte öğrendiğini e, bir şekilde uygulayarak kendini işte hem e, nasıl işte gerçek zamanda bir işlevi olacak hem de teoride nasıl şey, aynen teoride nasıl bir bilgiye sahip olacağınızı vesaire gösteriyor. Yani bu yönden açıkçası teknoloji fakültesi bir kere bir sıfır önde benim gözümde. Ben de zamanında bunun için teknoloji fakültesi seçmiştim. Şimdi ne oldu? Bir taraf teknik çalışıyor, diğer taraf pratik çalışıyor. Tamam. Peki başka artıları neler? Burada bir dakika mühendislik fakültesi gömülecek gibi olacak ama gerçekten tarafsız bakıyorum arkadaşlar. Ben çünkü zamanında hani her iki tarafa da puanı yeten bir insandım. Ee, ve aralarına böyle bir tercih, yani böyle şeyler araştırmalarım sonucu ulaştığım bilgilerde böyle bir tercihte bulundum. Başka neyi var arkadaşlar bunun arasındaki fark? Bir tarafın sürekli, işte mühendislik fakültesi için konuşuyorum. Sene sonunda arkadaşlar dört yılınızın sonunda bir tane proje ödevi alırsınız. Bitirme tezidir bu, tamam mı? Orada projenizi yaparsınız. Fakat e, teknoloji fakültesinde hemen hemen her dönem bir tane proje gelir size. Bu birinci sınıfın ilk döneminde biz almamıştık. Aynen. Birinci sınıfın ilk döneminde almamıştık arkadaşlar. İkinci sınıfın şey pardon birinci sınıfın ikinci döneminde almış mıydık diye hatırlamaya çalışıyorum. Almıştık ama daha çok şey dersi, nasıl söyleyeyim? Ee, uzaktan da bizim zamanımız işte pandemi sürecinden dolayı o ilk sene. Dolayısıyla uzaktan yapabileceğiniz daha çok teknik bir doküman tarzı bir şey hazırlamanızı isteyen bir ödevdi. Ancak ikinci sınıfa geçtiğimiz zaman bize hemen ilk dönemde bir proje gelmişti ve bu proje altı kişi yapılabilecek bir projeydi. Yani e, şey değil de böyle tek başınıza yapabileceğiniz bir proje değil de, yani daha doğrusu hocalar öyle görmüştü. Bana göre açıkçası iki kişi bile yapabilirdi o projeyi. Neyse, hatta tek başına yine yapabilirdin. Neyse, sonuç olarak arkadaşlar hemen hemen her dönem birinci sınıf haricinde dediğim gibi hemen hemen her dönem e, bir tane proje e, alırsınız. Ve o projeleri şöyle hayal edin. Birinci sınıfta kenara koydum. Neden birinci sınıfta vermiyor onu da söyleyeyim size. Birinci sınıfta çünkü siz daha yeni bölüme başlamışsınız ve bölüm hakkındaki hani bütün dersler az önce şey bir önceki videoda da sizlere gösterdim arkadaşlar. Nasıl bölüm şey okul seçeceğiniz videosunda. Ee, daha çok şey e, ortak dersler var. E, ortak derslerin olduğu yerde de fizik, kimya, matematikte hani nasıl bir proje gelebilir? Dolayısıyla arkadaşlar ikinci sınıftan itibaren bakın. Her sene iki tane dönem var. iki, tamam mı? üç ve dört. Toplamda arkadaşlar bir tarafta altı tane proje alıyorsunuz. Diğer tarafta bir tane proje alıyorsunuz. Tabii bu altı tane projenin açıkçası altısı da hani orta küçük çaplı projeler. Ve ekstra, ekstradan bizim okul için konuşuyorum. Diğer teknoloji fakültelerinde de var galiba. Bakın teknoloji fakültelerinde var diyorum. Teknoloji fakültesinin üçüncü sınıfın ilk döneminde e, mühendislik e, tasarımı diye bir ders var. Burada size ara proje yaptırtırlar. İşte bir tezini yazarsın ama bunlar biraz daha küçük çaplıdır. Yani tezden bahsediyorum ama tez yoksa te- kendi başına bir ders zaten. E, size büyük çaplı ile orta çaplı arasında bir proje yaptırtırlar ve siz bunları C V'nize katarsınız. Bakın altı proje aldınız. altı tane küçük çaplı proje yaptınız. Bir tane orta büyük arası ve son olarak da dördüncü sınıfınızda son bitirme tezini yap-, yazarsınız. Ve orada da büyük çaplı bir projesi. Artık mühendislikten mezun oluyorsunuz ve sizden kaliteli bir, e, proje beklerler açıkçası. Ve sonuç olarak arkadaşlar baktığınızda sekiz tane projeyle mezun oluyorsunuz. Ama diğer tarafta bir projeyle mezun olabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar açıkçası tecrübe açısından ve, e, yöneldiğiniz alanla alakalı projeyi siz seçiyorsunuz. Hani o altı projeyi hocalar verir. O dediğim diğer iki projeyi, mühendislik tasarım ve bitirme tezini siz seçersiniz. Ee, sonuç olarak altı tane küçük çaplı, iki tane büyük çaplı projeyle mezun oluyorsunuz. Seçtiğiniz alanla alakalı tecrübeniz olmuş oluyor, pratiğiniz olmuş oluyor, C V'nize katabileceğiniz bir değer olmuş oluyor. Ve bu yönden açıkçası yine teknoloji fakültesi öne geçiyor. Üçüncü olarak da arkadaşlar dediğim gibi e, teknik teorik değil de daha çok pratik çalışmaları piyasanın e, gözüne birazcık daha sizi itibar, e, itibarlaştırıyor. İtibarsızlaştırmıyor. Aynen. İtibar, itibarınızı arttırıyor. Çünkü onlar da biliyor ki hani sanayideki insanlar, e, tabii bu bilgisayar mühendisliği için sanayi falan deyip deyip duruyorum da, e, bu adam işin pratiğini görmüş bir insan. Dolayısıyla kabloyu teknik olarak sadece öğrenmemiş, üstüne bir de pratiğe dökmüş ve o kabloların nasıl bağlantı yapılacağı ya da işte hangi durumda hangi kabloyu kullanmış. Bir sürü kablo çeşidi var arkadaşlar. Ee, hangi kabloyu kullanması gerektiğini falan hepsini öğrenmiş oluyor. Adamlar bu düşünceyi düşünerekten bu insana birazcık daha ön plana veriyor. Son ve benim gözümdeki en büyük şeyi artısı şu.
Mühendislik fakültelerinde toplamda arkadaşlar yirmi veya otuz, okuldan okula değişir. yirmi veya otuz iş günü çerçevesinde iki defa staj hakkınız var. iki. Aynen. Toplamda yani kırk ya da altmış iş günü görmüş oluyorsunuz. Fakat teknoloji fakültelerinin hepsinde, bakın Selçuk Üniversitesi'nde değil sadece, hepsinde şöyle bir durum var. İkinci sınıfın sonunda otuz iş günü stajınız var, yaz stajınız. Üçüncü sınıfın sonunda yine yaz stajı otuz iş gününüz var. Dördüncü sınıfın ikinci dönemi ise arkadaşlar okula gide-, gitmezsiniz. Okulla bağınız artık kesilmiştir sizin, tamam mı? Yani tabii resmiyette vardır da hani okulda hiçbir işiniz yoktur. Dördüncü sınıfın ikinci dönemi intern mühendislik adı altında, yani intern stajyer demek. Stajyer mühendis adı altında sizler bir mühendis, mühendis statüsünde, e, ikinci dönemi komple bir staj yaparsınız ve bunun karşılığında para da alırsınız o stajında. Çünkü uzun dönemde bir kış stajıdır bunun ismi. Dolayısıyla arkadaşlar diğer tarafta toplamda kırk ya da altmış iş günü kazanırken burada altmış iş günü artı ikinci dönem işte dört buçuk ay mı beş ay mı ne sürüyor? İşte o beş ay diyelim mesela. O beş aylık süreç boyunca da ne yapmış oluyorsunuz? Sizler, e, iş deneyimi kazanmış oluyor. Buna zaten iş yeri eğitimi deniyor arkadaşlar. E, ders içeriklerine bakarken görürsünüz iş yeri eğitimini. E, sonuç olarak arkadaşlar böyle avantajları var. Teknoloji fakültesi ile mühendislik fakültesi arasında hiçbir fark yok mühendislik açısından. E, hani o da mühendistir, bu da mühendistir. Sakın kafanızda işte mühendislik fakültesinden çıkanlar mühendis oluyor. Teknolojidekiler ne oluyor? Ya da hani teknolojiden çıktık, acaba yarın gün bizim elimize mühendislik alınır mı tarzı bir durum düşünmeyin. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Ee, yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Aralarındaki fark bunlar, avantajları, dezavantajları bunlar. Umarım video yararlı olabilmiştir. Umarım birazcık daha iki fakülte arasındaki farkları işte, e, ya da benzerlikleri vesaire görebilmişsinizdir. Benden bu kadar. <laughs> Sorunuz vesaire olursa veya mekatronik mühendisi, bilgisayar mühendisliğini merak ediyorsanız yine kanalımda bununla alakalı daha yeni çektiğim bir iki gün falan oluyor. Videolar mevcut. Onlara da bakıp altına yorumlarınızı atıp işte ilgili bilgili kişiler sizlere bunlarla alakalı cevaplar verebilir. Eğer ki kanalı beğendiyseniz ve bilgisayar mühendisliği seçip üstelik bir de web alanında, yazılım alanında yönelecekseniz kanalımı takip edebilirsiniz. Ee, burada web ile alakalı projeler ve eğitim içerikleri paylaşıyoruz. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.